çok değerli basın mensupları, bugün basın toplantımızı yine Gazze konusuna ayırmış bulunmaktayız. Bugünkü basın toplantımızın ana başlığı Batı'nın Gazze ile sınavıdır. Bilindiği üzere Gazze'de yaşanmakta olan vahim gelişmeler karşısında zamana karşı yarışta inisiyatif öngören güçlü bir politik irade her zamankinden daha fazla ihtiyaç duyulmaktadır. Bu bağlamda Türkiye öncülüğünde nitel bir dayanışma içerisinde müşterek hareketle karşı karşıya kalınan sorun ve güçlüklerin üstesinden gelmek pekala mümkün olabilir düşüncesindeyiz. Yoksa küresel ölçekli dayatıcı politikalarla sözümüz ona ...bazı Müslüman yöneticilerin arasında yaşanmakta olan... ...kautik politik çürümüşlüğün... ...Mescid-i Aksa'ya güçsüzlük olarak yansıması durumunda... ...büyük bir düş kırıklığı yaşanacağı gibi... ...bundan cesaret alacak olan Siyonist işgal gücünü ...Gazze'deki eylemde şiddetin dozajını daha fazla arttırması ve... ...Filistinlilerin haklarına her alanda tecavüz etmesi söz konusu olabilecektir. Siyonist güçlerin züccaciye dükkanına saldıran fil gibi Gazze'nin kalbine kadar girip şiddete yönelmesi ve vahşet düzeyinde katliamlar yapması asla tasip edilebilecek bir durum değildir. Burada yaşanan vahim olaylar nereye kadar çözümsüz bırakılacak? İşgal altındaki topraklarda fütursuzca uygulamalarla geniş ölçekli olarak daha küm politikalarını sürdürmekte olan siyonistlere karşı söylem dışında hiçbir eylem istidadı gösteremeyen birbirleriyle birliktelikten çok ayrıştırıcı politikalarla uzlaşan ve ruhlarını oturdukları kürsülerle takas eden sözde Müslüman yöneticilerin savunma mekanizması metaforundan öte bir anlayış ortaya koyamamaları onlar açısından beklenen bir sonuçtur. Orta Doğu'daki istikrarsızlığın ihracı ile kronik bir güvensizlik ortaya koyan İsrail, Filistinlerin hareket alanlarını daraltarak uluslararası anlaşmalardan kaynaklı haklarına müdahil olmakta ve özellikle Müslümanların şah damarı konumundaki Kudüs, Batı Şeria ve Gaz Zeyde, uluslararası toplum önünde daha fazla alan serbestisi elde etmeye çalışmaktadır. Diğer taraftan bekle gör mantığıyla gelişmeler kayıtsız kalan ve gerektiğinde müdahil olmaktan çok son gelişmeleri geriden yönlendiren Batı'nın tarafgir politik anlayışla mevcut sorunun çözüme kavuşması pek mümkün değildir. Gazze'de meydana gelen son gelişmeler karşısında daha önceden himayeci siyaset anlayışıyla Filistinlilerle büyük bir danışma içerisinde olan Müslüman ülkeler ne yazık ki İsrail olan siyasi yakınlaşmalar önceleyerek Gazze ile ilgili gelişmelerde daha temkinli adımlar atmaya çalışmaktadırlar. Son yıllarda İsrail ile ilişkileri geliştirme yönünde büyük adımlar atan bazı Orta Doğu ülke yöneticileri ne yazık ki Filistin konusunda küçük ve muğlak adımlar atmayı yeğlemektedirler. Son olaylar bir kez daha gösterdi ki Filistin ve Filistinler yönelik himaye siyaseti anlayışında büyük bir eksen kayması söz konusudur. Tüm bunlara rağmen dünya çapında İsrail'e karşı tabandan yükselen ve dalga dalga yayılan büyük tepkinin ister istemez bazı dinamiklerin harekete geçmesine vesile olacağı beklenmektedir. Çünkü Batı'nın İsrail'e yönelik çifte standartlı politikaları karşısında farklı politik çizgilerdeki eğilimlerin hiçbir şüpheye meydan bırakmayacak kadar keskinleşmekte olduğunu görmek gerekir düşüncesindeyiz. Artık Batı'nın neden oldu Gazze'deki vahim gidişatla ilgili açmaz ve çıkmazın batının ortaya koyma çalıştığı çözüm önerileriyle aşılamayacak gayet sarı şekilde bilinmektedir. Batının çifte standartlı politikaları Filistin'deki haklı gerçeklere dayanan değerler manzumesini alt üst etmeye devam ederken gelişmeler suskun kalmak çözüm olmazsa gerek. Burada yaşanan vahim olaylar nereye kadar çözümsüz bırakılacak? İşgal altındaki topraklarda fütursuz cavgurlamalarla geniş ölçekli olarak tahakküm politikanı sürdürmekte olan Siyonistlere karşı söylem dışında hiçbir eylem istidadı gösteremeyen bir bileyle birliktelikten çok ayrıştırıcı politikalarla uzlaşan ve ruhlarını oturdukları kürsülerle takas eden Müslüman yöneticilerin artık burada bir çözüm ortaya koyabilmeleri mümkün gözükmemektedir. Burada Gazze bölgesinde yaşanan bu vahşetin en önemli nirengi noktasını da hiç şüphesiz Gazze açıklarında Doğu Akdeniz'de 1999'da yapılan anlaşmayla daha sonra bulunan çok zengin doğal gazın büyük bir etkisi olduğu hiç şüphesiz malumun ilamıdır. Çünkü burada özellikle Amerika Birleşik Devletleri ve batılı ülkeler Rusya'ya olan bağımlılıklarını ortadan kaldırabilmek adına burada gazede açıklarında çıkan ve çok büyük değer oluşturan doğal gazın batıya aktarılabilmesi için mutlak suretle kendi eksenleri doğrultusunda politika üretecek olan yöneticilere ihtiyaçları olduğunu her mahfilde açıkça ortaya koyuyorlar ve onların karşısında büyük bir tehdit olarak da Hamas görüldüğü için Hamas'ı Gazze bölgesinden atarak orada kendi doğrultusları ölçüsünde hareket edebilecek yumuşak lokmalı yöneticileri iç başına getirerek aynen Batı Şeria'da olduğu gibi Gazze bölgesinde de özellikle bu yer zenginliklerin kolayca kendi taraflarına aktarılmasını sağlayacak hamleleri atmaya çalışmaktadırlar. Bugün demokrasi, insan hakları, özgürlükler ülkesi olan Amerika Birleşik Devletleri senatosunda ve temsilciler meclisinde aleyhte hareket eden bazı senatörlerin susturulması ve onların ifade özgürlüklerine ked vurulması burada Amerika Birleşik Devletleri'nin İsrail'le olan yol tutuşunun bir sonucudur. Bunlardan büyük dersler çıkarmamız gerekmektedir. Ve özellikle ülkemizin son gazze olaylarından sonra çok net bir tavır ortaya koyarak Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail ile ilişkilerini daha rasyonel bir hale sokabilmek adına gözden geçirmesinde çok büyük fayda görüyoruz. Ve buradan da iktidara sesleniyoruz. 21 yıldan beri özellikle Türkiye'nin silah sanayinde, savunma sanayinde Gelişmesi konusunda e, atıl bırakılan bazı sektörlerin bir an önce harekete geçirilmesi ve Amerika ve Batıya olan bağımlılığın bu konuda azaltılması adına milli bir seferberlik ilan edilmesinin Türkiye'nin geleceğine yönelik çok büyük adım olacağını ifade etmek istiyoruz. Eğer ki bu adımlar atılmayacak olursa, Bundan sonra Türkiye'de zor bir sürecin beklemekte olduğunu ifade etmekte fayda görüyoruz. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Selam ve saygılarımızla.